Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte bu videomuzda arkadaşlar bu videomuzda e, hamursuz pide yapacağız. Hamursuz pide yapacağız. Hamursuz pide yapmak için de gerekli olan malzemeleri sayıyorum size. E, bir adet ekmek, tamam mı? Tüm ekmek. E, bir kaşar, biraz kaşar. Biraz pirzola. Markası çok görünmesin de. Şöyle pirzo, pirzola diyorum. Pastırma. E, pastırma olmayabilir, sucuk olabilir. Çeşitli işte zeytindir, mısırdır kullanabilirsiniz. Ben şimdi kullanmayacağım onu. Hamursuz yapacağız. Ekmekle yapacağız. Göstereceğim nasıl yapacağımızı. Ben ketçap mayonez çok yağlı olduğu için salça kullanmayı tercih ettim. Baharatlarımız. Şimdi yapımına başlayalım. Yapımına başlarken bir adet ekmeği öncelikle şu şekilde değil, şu şekilde ortadan ikiye böleceğiz. Yani şöyle arkadaşlar. Ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortadan ikiye böldüm şöyle. Bunların bunu kullanmayacağım. Bunu sonra saklıyorum. Şimdi bunu kullanacağım. Ve bunun tabanına e, tabanını ilk baş tost makinesinde bastırmayı düşünüyorum. Sonrasında diğer işlemleri yapacağım. Tost makinesine bir bastıralım. Geliyorum. Öncesinde e, ekmeğimizi birazcık tost makinesinde bas, bastırıyoruz ki fırında rahat bir şekilde, düz bir şekilde elde edelim pideyi. Attık. Biraz bunu bu şekilde bekletiyoruz. Şimdi de hazır oldu ekmeğimiz. Bunu çıkartıyoruz şöyle. İçerisine ketçap, mayonez veya e, domates salçasıyla biber salçasını karıştırıp içine biraz su döküp koy- yapabiliriz. Şöyle şunu ilk baş üstüne sürüyoruz. Tamam mı? Aynen, bunu bu şekilde sürüyoruz. Şimdi videoyu durduruyorum. Evet, üstüne sosu döktükten sonra e, üstüne kaşar peynirimizi koyuyoruz. Hemen koyup geliyorum. Üstüne kaşar peynirini koydum. İsterseniz siz başka ürünler de koyabilirsiniz. Şimdi pastırmasını koyuyorum arkadaşlar. İsterseniz siz farklı ürünler de koyabilirsiniz. Mısır olur. İşte başka sucuk olur. Koyabilirsiniz. Ben, ben şimdi iki malzemeyle yapıyorum şimdilik. Şimdilik üstüne de e, baharatını ekleyeceğiz. Tuz, pul biber ve kimyon, nane de ekleyebilirim biraz. Ve baharatlarını ekledim. Şimdi de şunu bekliyorum. Birazcık e, fırının ısınmasını ve fırın içinde önceden ısınmış fırının içinde biraz bunu eriteceğiz. on beş yirmi dakika bir bekletiriz. Şimdi e, fırının ısınmasını bekliyorum ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamursuz, ekmekli düzgün bir şekilde pide yapıyoruz. Bunun üstünü kapatmıyoruz. Onu da söyleyeyim. Ayrıyetten arkadaşlar burada ben iki üç dakikada ya da beş dakikada yapmış olabilirim pideyi. Tabi siz biraz daha uzun sürede yapacaksınız. Ben size daha kısa şekilde gösteriyorum ve yaparsınız yani. Kolay yapımı, çok zor değil. Ben bile yapıyorum yani. Öyle söyleyeyim. Siz pastırma olmaz, sadece kaşarlı olur veya sucuklu olur. Çeşitli mısır olur.
şeylerle süsleyebilirsiniz. Bu ekmeği kapatmayacağız. Bunu bu şekilde fırına vereceğiz. Şimdi onu göstereceğim size. Fırınımız ısındı ve bunun içerisine artık veriyoruz. Yağlı kağıdımızı ekledim ve bunun üstüne e, ekliyoruz pidemizi. Pidemizi ekledikten sonra fırına sürüyoruz. Fırına ekliyoruz ve on beş yirmi dakika bunun bu şekilde pişmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pratik bir ya-, yaptık. Pratik bir şekilde yaptık. Yani evde pide yapmak o kadar da zor değil. İçindeki kaşarların falan iyice eridiğini görünce, oradaki üstündeki bulunan üstündeki bulunan pastırmanın da piştiğini görünce onu çıkaracağız artık. Ve de güzel bir pide elde etmiş olacağız. Siz de bu şekilde evinize sağlıklı bir şekilde pide yapabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bunun bir, bir pişsin gösteririm size. Arkadaşlar ben bunu attıktan sonra yaklaşık e, altı dakika sonra veya yedi dakika sonra, beş altı yedi dakika sonra hemen pişti. O yüzden kapattım fırını. Şimdi çıkartıyorum. Gayet istediğimiz gibi güzel olmuş. Sadece bir iki dakika fazla tutmuş olabilirim. Yanlarına biraz kızarıklıklar oluştu. Olsun. Gene de güzel yani. Çok güzel oldu. Siz de evinizde zeytin varsa zeytin kullanın, kavurma varsa kavurma kullanın, soğan varsa soğan kullanın, kaşar varsa kaşarlı. Mesela kaşarlı, kavurmalı, yumurtalı yapın. Çeşitli şekillerde bu şekilde yapabilirsiniz ve ben bunu şimdi doğrayacağım. Elinizdeki bulunan bayat ekmeği değerlendirebilirsiniz. Ne bileyim, elinizdeki bulunan şeyleri değerlendirerek böyle çok güzel bir pide hazırlayabilirsiniz evde kendinize. Şimdi bunları kesiyorum ve tadına bakacağım. Evet, şimdi kestim pidemizi. Dediğim gibi birkaç dakika biraz fazla tutmuşum fırında. O yüzden e, yani birkaç dakika daha az tutabilirim. beş dakikada pişiyor benim içine koyduğum kaşar ve pastırma. Ama gene de bir tadına bakayım, puan vereyim. Tabii bu benim damak zevkim. Siz kendiniz damak zevkinize göre hamur açmadan bu şekilde akşam yemeği veya öğlen yemeği hem içine koyacağınız malzemeleri kendiniz sağlıklı bir şekilde temin edip hem de daha ucuza elde edebilirsiniz. Tabii bir pastırma koyduk. Biraz pahalı oldu biliyorum. Ama ona önemli olan sağlıklı olması. Tadına bir bakayım. Tabii videoda bakmayacağım. Şimdi yiyeceğim, öyle tatlandıracağım yani. Direkt alıp ısırmayacağım. Anlatabildim mi? Çünkü hem kameraman hem anlatıcı hem de yapan olarak görev alıyorum. üç rolüm var. Ee, şimdi bakayım tadına, geleceğim. İki dilim yedim ve çok lezzetli, efsane bir lezzet olmuş. Yani tadı çok güzel olmuş. Benim damak zevkime uydu. Yeniden karşınızda da, karşınızda değil de arkadan, arka planda yiyeyim.
Çok lezzetli. Çok güzel. Ketçap mayonez koymadım ama tabandaki salçalı salçalı yaptığımız su sosu çok güzel olmuş. Pidemizin içinde baharat da var. Evde siz de yapın. Elinizdeki bulunan zeytindir, peynirdir. Herhangi bir ürün içinde değerlendirebilirsiniz. Mısır koyabilirsiniz. Soğandır. Siz koyun. Biz ama burada pirzolalı, pardon pirzola diyorum, pastırmalı ve kaşarlı yaptık. Gayet de güzel oldu. Hamur falan derdimiz yok. Pratik yapımı. Siz de yapın. Kanalımıza da abone olun. Like atın. Şu efsane lezzeti yapın da tadına bakın. Görüşmek üzere.